Evet, şimdi bir bilgilendirme paylaşmak istiyorum. Böyle işte müşterilerimizden çoğu orta kalıp e, meselesi oluyor. Yani ortadaki peynirin daha iyi olduğu meselesi oluyor. Şimdi burada bakın, burada dokuz tane kalıp var ve üç tane sıradan oluşmakta. Yani bir teneke peyniri yirmi yedi kalıptan oluşmakta. Peynirimiz de yaklaşık bir yıl, yani on üç on dört aylık bir peynirimiz. Az önceki konuya değineceğim. yirmi yedi kalıp peynir var. Yani bunun hepsi tenekeye değiyor. Orta diye bir şey normalde yok. Yani bütün peynirlerimiz aynı ve biz bunu hepsi o dengeli şekilde olgunlaşsın diye altı ayda bir peynirimizi ters düz yapıyoruz. Yani gidiyoruz eski bekletme buzhanelerimize, ters çeviriyoruz tenekeleri. Ve hepsi eşit şekilde, tenekenin üstü de altı da aynı şekilde olgunlaşmış oluyor. Afiyetle yiyebilirsiniz.